Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün tuzsuz yaprak nasıl saklanır onlara göstermek istiyorum size. Ama önce bir yapraklarımı, asmalarımı göstermek istedim. Burada şöyle gördüğünüz gibi siyah çekirdeksiz üzümlerini görüyorsunuz. Şöyle siyah çekirdeksizlerim var. Bunların yaprakları çok güzel olur. Şöyle. Bunlar siyah çekirdeksiz arkadaşlar. Şurada ileride gösterdiğimde beyaz çekirdeksiz oluyor. Onun yaprağı da çok güzel olur. Fakat o biraz ince olur. Ben onun sarmasını çok sevmiyorum. Çünkü sıkıcı oluyor. Sararken çok ince olduğu için biraz sıkılıyorum. Ama çok güzel olur. En güzel yaprak beyaz çekirdeksizdir. Bu siyah çekirdeksizinki biraz şöyle kalın oluyor ve sarması çok güzel, daha basit oluyor arkadaşlar. Sizlere bunları da göstermek istedim. Burada şöyle bir başka asmalarım var. Bunları da bir göstermek istedim. Bunlar buca. Bunların yaprakları sarmada kullanılıyor fakat üzümleri çok güzel oluyor arkadaşlar. Burada da şöyle çiçeklerim var. Onları da göstermek istedim. Şöyle sizleri şöyle mor olanlar kara sevda diyoruz. Şöyle beyaz veya pembe olanlar da canan veya aldon diyoruz. Arkadaşlar onlar da bir asmalarımla beraber sizlere göstermek istedim. Evet. Çiçeklerimi de şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Pembe. Şöyle bunlar kara sevda dediğim gibi biraz yakından göstermek istedim çiçeklerim. Kara sevda. Aldon dediğimizde bunlar pembe, bu da beyazı. Burada güllerim var. Ama güllerim geçti artık. Şurada beyaz gülüm var bir. Burada da asmam dibinde çiçeğim var. Şöyle ördek ağzım var. Evet arkadaşlar, mutfağıma geldim şimdi. Yapraklarım da şunlar.
Topladığım yapraklar. Bunlar şimdi tuzsuz nasıl yaprak saklanır? Sizlere onları göstermek istiyorum. Bundan önceki videomda salamura gösterdim. O tuzluydu suda. Bunları tuz da koymuyoruz, su da koymuyoruz arkadaşlar. Eğer derin dondurucu saklayacağım diyorsanız ve bu yapraklarımızı haşlayacağız. Ne kadar saracaksınız o şekilde şöyle buzdolabı poşetlerine koyup şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde. Ama haşladıktan sonra ben haşlamayacağım, dondurucuya koymayacağım. Şu şekilde saklayabilirsiniz. Ve hiç bozulmaz arkadaşlar. İsterseniz ağzını güzelce şöyle bir kapatın. Şu şekilde bağlayın. Şu şekilde de olabilir. Şu şekilde koyun. Eğer derin dondurucunuz çekmecesiyle, çekmeceli ise bir dondurucuysa o şekilde yapın arkadaşlar. Çünkü öbür gibi dondurucuda kırılmalar oluyor. Bunu koyuyorsun, bir başka yiyecekte koyuyorsun. Kırılıyor yapraklar. Dondurucunuz çekmeceli ise koyun, yapın bunu. Eğer değilse ben dondurucu koymayacağım diyorsanız, dondurucum çekmeceli değil diyorsanız yapraklar şu şekilde, şu şekilde yapacaksınız. Dördü katlayıp ve şöyle kavanoza arkadaşlar. Şöyle dördü katlayın kavanoza. Çok zor bir şey değil. Dördü katlayacağız kavanoza. Eğer eliniz kavanoza giriyorsa elinizle sıkıştırın. Eğer girmiyorsa şöyle bir tahta kaşık yardımıyla bunu güzelce sıkıştırın ki yaprağınız küflenme yapmasın. Çok iyi sıkıştırın arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Şu şekilde. Hemen dördü katlayacağız yapraklarımızı. Hemen koyacağız. Kesmiyorum buralarını. İyice görün diye. Şu şekilde. İyice sıkıştıracağız arkadaşlar. Benim kavanozum küçük. Biz iki kişiyiz. Çok koymak istemedim. Ama siz biraz daha büyük kavanoza koyabilirsiniz. 1 kilo kavanozdan bir tencere sarma geliyor. Ya benim şu anda kavanozum iki kişilik kavanoz. Biraz fazla gösteremedim sizlere. Şöyle.
Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir yerinde boşluk kalmadı. Hemen hemen oralarda sıkıştırıyorum. İyice sıkıştırıyoruz. Bu kadar yeterli sanırım. Daha fazla almayacak. Ve kapağınız kullanılmamış bir kapak olacak arkadaşlar. Sıfır bir kapak olacak ki hava almasın. Yaprağınız bozulmasın. İyice kapağını sıkıştıracağız şöyle. Ve şöyle şu şekilde ters bir şekilde bırakacağız. Ve istediğiniz zaman yaprağınızı tüketmeye hazır. Ne zaman isterseniz o zaman kullanın arkadaşlar. Öbür günleri de yapacağım. Ben öbür günleri salamura yapacağım. Sizi bunları böyle bir göstermek istedim. Arkadaşlar deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.